Gökyüzü, kasvetli bulutlarla kaplıydı. Rüzgar, yaprakları yerden kaldırıp savuruyor, sanki geçmişin anılarını da beraberinde götürüyordu. Küçük bir kasaba olan Karabucak, her zamanki sessizliğine bürünmüştü. Burada yaşayanlar, hayatlarını sakin bir şekilde sürdürürken, aslında her birinin ardında derin sırlar yatıyordu. İşte bu kasabada, Arda adında genç bir adam yaşıyordu. Hayatı, bir zamanlar umut dolu ve parlakken, şimdi karanlık bir labirent gibiydi. Her adımı, geçmişin gölgeleriyle çevriliydi. Arda, bir zamanlar lisede okuyan başarılı bir öğrenciydi. Arkadaşları arasında sevilen, öğretmenleri tarafından takdir edilen biriydi. Ancak bir gece, her şey değişti. O gece, kaldırıp Karabucak sınırlarındaki kara ormanda bir şeyler oldu. Arda, o geceden sonra asla eskisi gibi olamadı. Sanki ruhu, o karanlık ormanda bir parçasını kaybetmişti. Hikayemiz, Arda'nın hayatının nasıl parçalandığını ve bu parçaları bir araya getirmeye çalışırken yaşadığı mücadeleyi anlatıyor. Ancak bu hikaye sadece Arda'nın değil, Karabucak'ta yaşayan herkesin hikayesi. Çünkü bu kasabada, herkesin bir sırrı, herkesin bir korkusu vardı. Ve bu sırlar, birbirine öyle sıkıca bağlıydı ki, birinin açığa çıkması, diğerlerinin de yüzeye vurmasına neden olacaktı. Arda, o gece kara ormana gitmeyi hiç istememişti. Ancak arkadaşları, Efe, Selinay ve Cemal, onu ikna etmişti. "Hadi ama, Arda. Bu kadar korkak olma. Sadece bir kez gireceğiz. Ne olabilir ki?" diye ısrar etmişlerdi. Arda, onlara hayır diyememişti. Sonuçta, bu onun en yakın arkadaşlarıydı. Ve belki de, o gece gitmeseydi, hayatı asla bu kadar karanlık bir yola sapmayacaktı. Kara Orman, Karabucak efsaneleriyle doluydu. Kimse oraya girmeye cesaret edemezdi. Söylentilere göre, orada kaybolanlar bir daha asla geri dönememişti. Ancak gençler, bu hikayelerin sadece korkutmak için uydurulduğunu düşünüyordu. Ne de olsa, onlar modern dünyanın çocuklarıydı. Batıl inançlara inanmıyorlardı. Ormana girdiklerinde, hava aniden soğumuştu. Rüzgar, ağaçların arasından geçerken tuhaf sesler çıkarıyordu. Sanki orman, onlara bir şeyler fısıldıyordu. Arda, içinde bir huzursuzluk hissetmişti. "Belki de geri dönmeliyiz," diye mırıldanmıştı. Ancak arkadaşları onu dinlememişti. "Hadi ama, Arda. Biraz cesur ol," demişti Efe. Derken, ormanın derinliklerinde bir ışık belirmişti. Parlak, beyaz bir ışık. Gençler, merakla ona doğru yürümeye başlamıştı. Ancak yaklaştıkça, ışığın kaynağını göremiyorlardı. Sanki orada değil de, başka bir boyuttaydı.
Arda, içinde bir korku hissetmişti. Bu doğru değil diye düşünmüştü. Burada bir şeyler ters gidiyor. Ancak o anda, her şey bir anda değişmişti. Işık aniden sönmüş, etrafları tamamen karanlığa bürünmüştü. Arda, arkadaşlarını çağırmış, ancak hiçbir yanıt alamamıştı. Sanki orman, onları yutmuştu. Panik içinde koşmaya başlamış, ancak nereye gittiğini bilmiyordu. Sonunda, bir ağacın dibine çöküp kalmıştı. O anda, bir ses duymuştu. Hafif, fısıltı gibi bir ses. "Burada kalma, Arda. Burada kalma." Arda, ertesi sabah Karabucak'ın kenarında bulunmuştu. Üstü başı toz içindeydi ve yüzünde derin bir korku ifadesi vardı. Köylüler, onu görünce şaşırmıştı. "Arda, neredeydin? Seni her yerde aradık," diye sormuştu Nazlı teyze. Ancak Arda, hiçbir şey söyleyememişti. Sanki dili tutulmuştu. Efe, Selinay ve Cemal ise bir daha asla bulunamadı. Köylüler, onların kara ormanda kaybolduğunu düşünmüştü. Ancak Arda, onların sadece kaybolmadığını biliyordu. Bir şeyler onları almıştı. Ve o şey, hala oradaydı. Arda, o günden sonra asla eskisi gibi olamadı. Her gece, o sesi duyuyordu. "Burada kalma, Arda. Burada kalma." Sanki bir şey, onu geri çağırıyordu. Ancak Arda, bir daha asla kara ormana gitmeye cesaret edemedi. Çünkü orada, sadece arkadaşlarını değil, kendi ruhunun bir parçasını da kaybettiğini biliyordu. Arda, Karabucak'taki evine döndüğünde, her şey eskisi gibi görünüyordu. Ancak içinde bir fırtına kopuyordu. Odasına çekilip pencereden dışarı baktı. Kara orman, uzaktan bile olsa, kasvetli varlığıyla onu izliyor gibiydi. O gece yaşadıklarını düşündükçe, kalbi hızla çarpıyordu. Efe, Selinay ve Cemal. Onlara ne olmuştu? Neden sadece o kurtulmuştu? Ertesi gün, Arda okula gitmeye karar verdi. Belki de rutine dönmek, onu bu karanlık düşüncelerden uzaklaştırabilirdi. Ancak liseye adım attığı anda, her şey daha da kötüleşti. Koridorlarda Efe'nin kahkahasını duyar gibi oldu. Selinay'ın gülümsemesini gördüğünü sandı. Cemal'in sesi, kulaklarında yankılandı. Ancak hepsi hayaletten ibaretti. Arkadaşları artık orada değildi. Öğretmenler ve diğer öğrenciler, Arda'ya tuhaf bakıyorlardı. Sanki onun bir suçlu olduğunu düşünüyorlardı.
Neden sadece sen geri döndün, Arda, diye soran gözlerle bakıyorlardı. Arda, bu sorulara cevap veremiyordu. Çünkü kendisi de bilmiyordu. Arda, bir süre sonra Karabucak'ın sırlarını araştırmaya başladı. Belki de bu sırlar, arkadaşlarına ne olduğunu açıklayabilirdi. Köyün yaşlılarıyla konuşmaya başladı. Ancak her biri, Kara Orman hakkında konuşmaktan kaçınıyordu. Oraya gitme, Arda. Orada olmayan şeyler var, diyorlardı. Bir gün, köyün kenarındaki küçük kütüphaneye gitti. Belki de orada, Kara Orman'ın tarihine dair bir şeyler bulabilirdi. Kütüphaneci, Zehra Hanım, Arda'yı görünce şaşırdı. "Sen Arda değil misin? O gece orada ne oldu?" diye sordu. Arda, başını öne eğdi. "Bilmiyorum," diye mırıldandı. Zehra Hanım, bir süre düşündükten sonra, "Belki de bu kitap sana yardımcı olabilir," dedi ve eline eski, tozlu bir kitap verdi. Kitabın adı, Karabucak'ın Kayıp Tarihiydi. Arda, kitabı alıp evine götürdü. O gece, kitabı okumaya başladı. Kitapta, Kara Orman'ın yüzyıllar önce bir lanetle bağlantılı olduğu yazıyordu. Köyün kurucuları, ormana girmeyi yasaklamıştı. Çünkü orada, insanların ruhlarını çalan bir varlık olduğuna inanıyorlardı. Bu varlık, gölge bekçisi olarak adlandırılıyordu. Kitapta, gölge bekçisinin, kaybolan insanları alıp onların yerine gölgeler bıraktığı yazıyordu. Bu gölgeler, gerçek insanlar gibi görünüyor, ancak ruhları yoktu. Arda, kitabı okudukça, içindeki korku büyüdü. Acaba Efe, Selinay ve Cemal de mi gölge olmuştu? Yoksa onlar hala bir yerlerde, gölge bekçisinin elinde mi tutuluyordu? Arda, ertesi gün Kara Orman'a geri dönmeye karar verdi. Artık kaçmak yerine, gerçekleri öğrenmek istiyordu. Ancak bu sefer yalnız değildi. Yanında, köyün gençlerinden Aslıhan ve Tarkan vardı. İkisi de Arda'nın arkadaşlarını bulma çabasına katılmaya gönüllü olmuştu. Ormana girdiklerinde, hava yine aniden değişti. Rüzgar, tuhaf sesler çıkarıyordu. Ağaçların arasından geçerken, sanki birileri onları izliyor gibiydi. Aslıhan, "Burada bir şeyler var, Arda. Hissediyorum," dedi. Tarkan ise sessizce başını salladı. Derken, ormanın derinliklerinde bir ışık belirdi. Tıpkı o gece olduğu gibi. Arda, içinde bir heyecan hissetti. "Oraya gitmeliyiz," dedi. Ancak Aslıhan ve Tarkan tereddüt etti. "Bu doğru değil, Arda. Bu bir tuzak olabilir," diye uyardı Aslıhan.
Ancak Arda, dinlemedi. Işığa doğru yürümeye başladı. Aslıhan ve Tarkan, onu takip etmek zorunda kaldı. Işığa yaklaştıkça, etraflarındaki hava daha da soğudu. Sanki bir buz tabakası onları sarıyordu. Sonunda, ışığın kaynağına ulaştıklarında, şaşkınlık içinde durdular. Işığın kaynağı, eski bir ağaçtı. Ağacın gövdesinde, tuhaf semboller vardı. Arda, elini sembollerin üzerine koyduğunda, aniden bir şeyler oldu. Ağaç, yavaşça açıldı ve içinden bir geçit belirdi. Geçit, karanlık bir tünele açılıyordu. Aslıhan, "Buraya girmemeliyiz, Arda. Bu bir hata," dedi. Ancak Arda, içinde bir his vardı. Bu geçit, arkadaşlarına götürecekti. "Ben gidiyorum," dedi kararlı bir şekilde. Aslıhan ve Tarkan, bir süre tereddüt ettikten sonra, onu takip etmeye karar verdi. Tünelden ilerledikçe, etraflarındaki hava daha da ağırlaştı. Sanki her adımda, geçmişin anıları onları eziyordu. Sonunda, geniş bir odaya ulaştılar. Odanın ortasında, devasa bir taş kütlesi vardı. Taşın üzerinde, tıpkı ağaçtaki gibi semboller vardı. Arda, taşa yaklaştığında, aniden bir ses duydu. "Neden buradasın, Arda?" diye soran bir ses. Arda, etrafına baktı, ancak kimseyi göremedi. Ses, sanki zihninin içinden geliyordu. "Arkadaşlarımı geri istiyorum," diye bağırdı Arda. "Onları nerede saklıyorsun?" Ses, bir kahkaha attı. "Onlar artık benimle, Arda. Sen de öyle olacaksın." Arda, o anda anladı. Gölge bekçisi, sadece fiziksel bir varlık değildi. O, insanların korkularını, umutlarını ve ruhlarını yöneten bir güçtü. Ve şimdi, Arda'nın ruhunu ele geçirmek istiyordu. Arda, gölge bekçisinin sesiyle yüzleşirken, içinde bir cesaret belirdi. Artık kaçmayacaktı. Arkadaşlarını kurtarmak ve bu laneti sona erdirmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Taşın üzerindeki sembollere daha dikkatli baktı. Kitapta okuduğu şeyler aklına geldi. Bu semboller, gölge bekçisini bağlayan antik bir büyüydü. Belki de onu yenmenin yolu, bu büyüyü bozmaktı. Aslıhan ve Tarkan, Arda'nın yanına geldi. "Ne yapacağız, Arda?" diye sordu Aslıhan, sesi titreyerek. Arda, kararlı bir ifadeyle, "Bu sembolleri bozmalıyız. Gölge bekçisini durdurmanın tek yolu bu," dedi. Üçü birlikte, taşın etrafında dolaşarak sembolleri incelemeye başladı. Her sembol, farklı bir elementi temsil ediyordu. Ateş, su, toprak ve hava. Arda, kitapta okuduğu gibi, bu elementlerin dengelenmesi gerektiğini hatırladı.
Her birimiz bir elementi temsil edeceğiz, diye açıkladı. Aslıhan, su. Tarkan, toprak. Ben de ateş ve havayı dengeleyeceğim. Ancak işler hiç de kolay değildi. Gölge bekçisi, onların planını fark etmişti. Odanın etrafında karanlık gölgeler belirmeye başladı. Sanki duvarlar, onları içine çekmek istiyordu. Arda, hızla sembollere dokunmaya başladı. Her dokunuşunda, taş parlamaya başlıyor, ancak gölgeler de daha da güçleniyordu. "Çabuk olun," diye bağırdı Arda. Aslıhan ve Tarkan da sembollere dokunmaya başladı. Odada bir enerji patlaması oldu. Sanki her şey bir anda durdu. Gölge bekçisinin sesi, bir çığlıkla yankılandı. "Bu imkansız. Beni durduramazsınız." Ancak Arda, son sembole dokunduğunda, taş anında parçalandı. Odada bir ışık patlaması oldu ve gölgeler yok olmaya başladı. Gölge bekçisinin sesi, giderek zayıfladı. "Bu son değil, Arda. Ben her zaman burada olacağım." Oda aydınlandığında, Arda, Aslıhan ve Tarkan, yere yığılmış haldeydi. Etraflarındaki karanlık dağılmış, yerini sıcak bir ışık kaplamıştı. Arda, yavaşça doğruldu ve etrafına baktı. Taşın olduğu yerde, artık sadece küçük parçalar vardı. Derken, bir ses duyuldu. "Arda?" Arda, başını çevirdiğinde, Efe, Selinay ve Cemal'i gördü. Üçü de oradaydı. Biraz şaşkın ama sağlıklı görünüyorlardı. Arda, gözlerine inanamadı. "Efe, Selinay, Cemal," diye bağırarak onlara koştu. Dört arkadaş, birbirlerine sarıldı. Sanki yıllardır ayrıymış gibiydiler. "Ne oldu? Neredeydik?" diye sordu Selinay, gözleri hala korkuyla doluydu. Arda, onlara her şeyi anlattı. Gölge bekçisini, sembolleri ve onları kurtarmak için verdiği mücadeleyi. Efe, "Sen deli misin, Arda? Bunların hepsini tek başına mı yaptın?" diye şaşkınlıkla sordu. Arda, gülümsedi. "Tek başıma değildim. Aslıhan ve Tarkan olmasaydı, bunu başaramazdım." Grup, kara ormandan çıktığında, güneş yavaş yavaş doğuyordu. Köye geri döndüklerinde, her şey eskisi gibi görünüyordu. Ancak Arda, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordu. Gölge bekçisi yenilmişti, ancak onun bıraktığı izler, Karabucak'ta hala hissediliyordu. Köylüler, Arda ve arkadaşlarını görünce şaşkınlıkla karışık bir sevinç yaşadı. "Neredeydiniz? Size ne oldu?" diye soruyorlardı. Arda, herkese doğruyu anlattı. Gölge bekçisini, ormanın sırlarını ve onları nasıl yendiklerini.
Köylüler, önce inanmakta zorlandı. Ancak Arda'nın kararlı ifadesi, onları ikna etti. Köyün yaşlıları, Arda'ya teşekkür etti. "Sen bu köyün kahramanısın, Arda. Gölge bekçisini durdurarak hepimizi kurtardın," dedi Nazlı teyze. Arda, başını salladı. "Ben sadece arkadaşlarımı kurtarmak istedim. Bu köy, hepimizin evi. Onu korumak hepimizin görevi." Zaman geçtikçe, Karabucak eski sakinliğine kavuştu. Kara Orman, artık korkulacak bir yer değildi. Köylüler, ormana yeniden saygı duymaya başladı. Arda ve arkadaşları, liseden mezun oldu ve hayatlarına devam etti. Ancak o gece yaşadıkları, hepsinin hafızasında derin bir iz bırakmıştı. Arda, artık daha güçlüydü. Geçmişin karanlığı, onu artık korkutmuyordu. Aslıhan ve Tarkan ile olan dostluğu daha da derinleşmişti. Efe, Selinay ve Cemal ise hayatlarını yeniden inşa ediyordu. Her biri, o geceden bir ders çıkarmıştı. Korku, ancak yüzleşildiğinde yenilebilirdi. Karabucak, artık sadece bir kasaba değil, bir umut sembolüydü. Arda, penceresinden dışarı baktığında, güneşin doğuşunu izledi. Hayat, tıpkı bu güneş gibi, her zaman yeni bir başlangıç vaat ediyordu. Ve Arda, artık bu yeni başlangıca hazırdı. Hayat, bazen karanlık bir orman gibidir. İçinde kaybolduğumuzu hissettiğimiz anlar olur. Ancak unutmamalıyız ki, her karanlığın ardında bir ışık vardır. Ve o ışığı bulmak, cesaretimizi asla kaybetmemekle mümkündür.